MTV Video Müzik Ödülleri Amerika'nın Los Angeles kentinde düzenlenen törenle sahiplerini buldu.
To Katy Perry.
Katy Perry en iyi video dahil 3 dalda, Lady Gaga en iyi kadın sanatçı videosuyla birlikte 2 dalda ödül kazandı.
I'm very proud for the song that it stands for.
Lady Gaga.
Lady Gaga teşekkür konuşmasında ilginç görünümüyle dikkat çekti.
And I know that if she was here tonight, she would want me to thank her little monsters.
Geceye damgasını R&B şarkıcısı Beyonce vurdu. Sahneye çıkan Beyonce bir sürpriz olduğunu söyleyip seyircilerden ayağa kalkmasını istedi. "İçimde büyüyen sevgiyi görmenizi istiyorum" diyerek karın bölgesini örten giysisini çıkardı. Hamileydi. Gecede geçen ay Londra'daki evinde 27 yaşında hayatını kaybeden Amy Winehouse unutulmadı. Bruno Mars, Winehouse'un anısına şarkı söyledi.
And then it looks like the ending unless I could have one more chance to prove that.